Herkese yeniden merhaba.
Hunger Games oynuyoruz tekrar yani. Zaten görüyorsunuz artık. Ha başladı lan.
Aynen bu map'i artık bizden iyi biliyorsunuzdur yani. Bu map'i biz...
Ah fuck.
O ne lan?
O bir biri hatırlıyor mu server'ın ağzını yüzüne?
O ne lan, <laughs> orası su olmuş.
Ahmet yandan çık hani oraya. Aa, Iron Ingot çıktı lan. Bir tane daha Iron Ingot çıkarsa.
Tamam ya.
Toriyama diye bir herif geliyor. Ç- sağdan sağdan gideceksin.
Nereye?
Orada çıkış yok.
Bekle koçum, sen rahat ol. Benim özel taktiklerim var. Şimdi suya dalacağım.
Çabuk ol. Lan vuramadım. Abi vuramıyorum.
Sakın vurma ona zaten. Şu an ben suyun altındayım. Suyun, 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 suyun.
Abi herif çıktı.
Nasıl çıktı lan? Ben çıktım bile. Herif falan çıkmadı dostum. Beni kandırıyorsun.
Abi herif çıktı evet. Oh shit.
Hani abi chestleri almamış.
Aa Toriyama double'a gitti.
Aha adam orada. Yok lan, o sensin.
Toriyama double chest'e gitti abi, sen neredesin ya?
Ben tepede adamla dövüşüyorum. Dur Ünal.
Tamam sen dövüş.
Gelsene gelsene, arkandayım abi. Abi beni öldürüyorlar.
Kaç kaç kaç.
Lan arkandayım.
Oğlum ben onu nasıl öldüreyim yani? Sen de Ahmet.
Gel ikili de alalım.
Hayır oğlum ha, ölürüz, girme, hiç risk yapma. Boş ver. Denize
Seni kovalıyor, ben de bu ara yukarı çıkacağım.
sen yine yukarı çık, ben bununla oyalanırım.
Yanlış yere mi çıktım?
Hayır, e, hayır. Neredesin ki? Hop shit.
He?
Bilmiyorum neredesin ki.
Yok lan, doğru yere çıkmış.
Çıkıyorsun değil mi? A- arkandan Toriyama geliyor.
Abi çok gereksiz şeyler
Dur ben onu aşağı atacağım.
çıkıyor mu yukarı?
Çıkıyor. Aşağı atacağım. Ha, aynen aşağı at. Da, bak şimdi bak. Grup.
Lan.
Yazık lan. Of öldü.
Öldü mü? Ya aşağı in.
Oo abi denize gelenlere bak. Ahmet yukarı çık. Buradan suya atlayalım. Baksana gelenlere.
Diyemezsak.
Bir şey olmaz. Bovlarımı harcamasaydım. Bir tane iron...
Anne. Of.
Anam. Bir tane iron ingot çıksa kılıç yapacağız.
Hadi hadi gel. Oha arkamıza bak.
Abi üstümdeki zırhlar dolayısıyla beni takip edecekler.
Yanımıza bak, yanımıza.
Biliyorum, gördüm. Şuradan çıkalım hemen kıyıya. Hemen tepeye.
Tamam.
Bu ameller de çıkıyor. Öleceğiz mi lan?
Bilmem.
Hemen çıkalım da. Sonra zıçlar.
Şunu öldürelim.
Ulan öldürme. Dalma. Hiç hiç.
Zaten saldırmıyor bize.
Hiç girişme.
Oo bana saldırdı.
Gel gel oğlum gel yukarı gel.
Sen bana mı saldırdın?
Sarmaşıklardan gel, nereye gidiyorsun?
Ben kaçıyorum.
Tamam kaç o zaman.
Ben kaçıyorum.
Ortalarda.
Kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Oo taş balta.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Onu öldürebilirim.
Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Tamam orada bekle. Geliyorum arkandan.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Neredesin?
Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Neredesin?
Kaçtım da hiçbir şey olmadı.
Tam bekle, geliyorum. Olduğun yerde kal lanet olsun. Federal geldi. Neredesin lan?
Vallahi bilmiyorum.
Kanka ortaya gel.
Dönüyorum.
Ha, tamam arkandayım, bir durursan.
Gel şuradan adam öldürelim. on iki tane balık var.
Ha nerede o adam? A- adam nerede? Ha şurada bir herif var. Kılıcı var mı?
Bilmem neyin.
Of, kılıcı var, kılıcı var. Öldürürüm, öldürürüm. İnşallah, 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 inşallah. Evet öldürdüm.
Oo adamsın.
Al. Hemen al. Al şunu. Al şunu.
Ver at.
Aa, aa iki tane iron ingot. Ahmet yürü. Ahmet çabuk gel.
Hadi sen git oraya.
Beni koru burada. Sana baltamı atayım. Sana da altın kılıç yapabiliyorum. Hey, Iron Sword.
Tamam at.
<coughs>
Wood var bende ya.
Abi acaba hangisi daha fazla? Al sen şunu.
At.
Al şunu da. O bitince bunu kullanırsın. O çabuk bitiyor. Abi on tane de bow'um var. Oh be.
Bir şey yok.
Diamond bulsaydık.
Yuh.
Diamond da çıkıyor ya artık. Ne yapalım?
Şuradan gidelim. Wow.
Almışlar mıdır?
Ben burayı geçemiyorum ya.
M L G. Yeah fuck. Şurada herif var lan, gel direkt alalım. Chest'e bak, orada gördüm.
Nerede?
Suda lan, yazık fakir. Iron botu var.
Nerede?
Gel gel gel, arkana bak bir.
He.
Şuradan. Şurada herif. Dın dın. Aa biri ölmüş lan. Su, suyun içinde eşyalar. Aa stone sword lan sana.
Al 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 al.
Aldım.
Oh yes. Şuraya at.
Abi takım alalım. Oo Iron chestplate ha. Ha Iron chestplate ha. Aha, öldürdüm.
Yeah. Onu bana at. At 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 at.
Iron chestplate mi?
Evet.
Lanet olsun. Al şunu da. Bir tane daha Iron ingot çıkarsa sana da Iron Sword yapıyoruz.
Adamsın. Tamam.
<coughs> Abi çatır çutur.
Bir saniye. Ne çatır çatır.
Ses geldi de.
Ha. Yine geldi.
<laughs> Evet.
Bir de şimdi de geliyor.
Boş ver ya onlar.
Çatır çutur.
Videonun çatır çutur.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Ha burada bir tane daha var. Burada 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 burada.
Aa birileri ölmüş. Herifler kaç kişi kaldı lan? Dursana bakayım. Slash list.
Aa tepede adam var lan.
beş kişiyiz lan. İkisi biziz. O herifi okla vurayım mı lan buradan? İki kişiler. Dur dur dur, ok atıyorum.
Çüş lan oraya kadar.
Abi birini vurursam mükemmel olur ama. Çıkıyor mu? Tek başına girme, dur ben de geliyorum.
Evet.
<clears throat> Ölme de ne yapıyorsan yap lan. Vallahi ölme. O yüzden tek başına gitme. İki kişiler.
Oo.
Ahmet ölme lan. Ahmet arkadan geldi. Ben de arkadan giriyorum.
Ama vuramıyorum.
Aa bakta kaldı. Dur. Aa ben sana vurdum, özür dilerim. O herifi öldüreceğim.
Birini öldürdüm.
Ben tam diğerini de ben öldürdüm. Öldü. Öldürdün mü?
Bir tane daha öldürdüm.
Ahmet, Ahmet Iron Sword gel.
Kaç kişiyiz abi?
Tamam gel Iron Sword.
İki kişi kaldık Mustafa.
Tamam gel sana da Iron Sword yapalım. Ha el bizimdir.
El bizimdir.
<laughs> Sana da Iron Sword.
Kazandık. Kazandık.
Bak saldırma, sana yapıyorum.
Kazandık.
O zaman şimdi başlıyorum. Kazandık.
Kazandık. Kazandık.
<laughs> Al.
Kazandık. At şunu.
Geç.
Hadi gel ya. Üf, gel şurada kapışalım, zaten kazandık.
Al arkacı.
Kazandık.
Of.
Gel hadi gel. Kapış ya gel işte. Üf. Zaten sen yeneceksin.
Kim öldürdü lan? Neyse bir sonraki.
Kazandık. Kazandık. Bu sefer kazandık.
Tamam tamam. Bir sonraki.
Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.